Dark Orbit'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. En son günlük görevimizi tamamlamıştık. Şimdi BL haritasına gidelim. Biraz Rinusk kasalım dostlar. Atlama kuponumuz da bitmiş. Bir kalmış hatta, sonuncusunu şu an kullanıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Videomu like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklemek isterseniz de katıl butonum aşağıdadır. Haydi başlayalım. Cephane sayılarımız gayet yeterli. Hasarımız güzel. Yalnızca beslemem yok. Beslemeyi de ama yaratıklardan düşen çöpleri toplayıp bir şeyler yapacağız. Ama hiç promirium yokmuş bende. Onu da fark ettiğim iyi oldu. Biraz çöp toplamamız lazım. Sevkiyatımızı da hemen şöyle toplayalım. Ben her zaman sevkiyat veriyorum zaten. R1'i yolluyorum sürekli. Yani pek bir şey alamadık bundan. R1'den biraz nadir atıyor abi güzel şeyler. Hem nadir hem de çok az atıyor. Ama şu anlık uridium harcayamam bunlara. R5 R6'lara. Gerek yok. Haydi başlayalım bakalım, BL haritasına girelim. Bakalım ne kadar vuracağız. En son 17K falan vuruyorduk X1 ile. BL haritalarında değil bir de, hani normal haritalarda. Pet de gelsin. Pet artık gelebilir yanımıza. Atent. Canı az mı? Onun canı full abi. Benim pet vuruyor. Niye bu kadar çok atent var acaba? Yine bir atent davası mı başlıyor acaba? Her yer atent. Impuls kesiyor adam. Gene atent. Yandık abi. Her yerde atent var. Her yerde atent olunca niyeyse impulsu daha az görüyorum ben. Impuls mu bu? Evet. X4 ile 130k gördüm max. Mis vuruyor hala. Lazer o kadar çok mis vuruyor, 120k. 120k, 90k o civar vuruyor. 100k vuruyor. 150k gördüm yani 142k gördüm daha doğrusu. E işte. Böyle bir keser. Impuls keseriz. Bizim artık yavaştan besleme de yapmamız gerekiyor gemiye. Skylab'ımızın durumu ne? Seprom var ne? En azından premium falan var mı? Biraz premiumumuz var aslında, biliyor musun? Biraz bir besleme atalım gemiye. Oynayacağız zaten. 4130. 4130 şöyle bir premium yollayalım gemimize. Hemen yolla dedim. Tamam, yolladık. Bir şeyler geldi. Bakalım hasarımız bayağı artar bu arada. Bu yüzde kaç arttırıyordu? %30 arttırıyormuş. Seprom %60 arttırıyor. Siz düşünün. Seprom bayağı arttırıyor ama. Premium'da gene iş yapar. 41.500'lük şey aldık. Bir beslememiz var. Birazcık daha fazla vuracağız. Atentlere sıkmak istemiyorum.
Zaten niye sıkıyorsun pet? Kesemeyiz biz onu. Sen gel bakayım 140k, 125k, 117k, 140k, 183k. Güzel. Neredeyse 200k'yı görüyoruz yani. Güzel artmış hasar. Fena değil. Hiç fena değil. Bir can basalım. Bu impulsun canı az ha. Bizde mi? Hop bizde. Bedava impuls. En sevdiğim. Invoke çıkmış herhalde de. Çıkmış kesmişler ama. Burada düşman bulucu lazım Invoke için abi. Yalnız bu ne böyle be? Ne kadar çok impuls var. Ve baya fazla saydım impulstan. Warning demeye başladı. Evet. Can hiç yok. Güzel. Sen de gel. Hiç can yok ama. 9K can var. 17K can var. Vuracak bize de. 2K vurursa ölürüm. 2 vurdu. Can kalmadı, kaç. Dümdüz kaç. Güzel. Hiç canımda kalmamıştı bu arada. Tam zamanda kestik ya. Zamanlamayı yani. Canımızı toparlayalım. Şu limunumu topla. Buradaki limunumlar iyi veriyor. Güzel. Biraz daha en azından gemi kendine geldi. Empyrean parçası alamıyoruz herhalde şu an sandık. Doğru mu? Yani öyle duruyor. Hepsi yapma. Zaman sınırlı yap. Özel ögeler yap. Evet alamıyoruz. Çok az kalmış ama alamıyoruz. İşte gemi de tamir olmuş oldu. Tamir istiyordu zaten gemi. Şurada bir şeyler uçuyor. Benim pet nerede? Pet'i kesmişler herhalde bu arada. Evet kesmişler abi. Niye kim kesti bilmiyorum ama. Pet'i kesmişler.
Şunu da al. 44 luminum veriyor ya, az mı? Çok kalabalık, bu neymiş böyle ya? Şuraya baksana. Invoke yaratığına baksana abi, şuraya bak. Maşallah maşallah. Şuraya liminumu alayım da ben. Hı, sağ ol. O düşman gemisi. Atent atent impuls gel. Evet güzel. Ya şuna canı az olsa keseceğim de canı az değil. Gene de keserim. Ama gereksiz çok fazla cephane yer. O yüzden girmiyorum o topa. Antentler gene uçuyor. İmpuls gel. Bu ne abi? Burada mayın var. Bizim de mayın atmamız lazım. Öyle saçma sapan bir olay var. Maalesef ki. <laughs> Mayın görevi var ya. Bu ne abi? Kendi koyduğum mayına mı patladım ben az önce? Yok. Başkasının mayınına oturmuşuz. Şunları, mayınları biraz şöyle bir ayıralım. Ne görev var sonuçta. Yaparız. Şu liminumu alabilir miyim? Oha. Nerede benim petim? Biz de bayağı ilerledik sezon biletinde. <clears throat> 15'e kadar gelmişim. Bunları alsam hızlandırıcılar verecek. LF5 için parçalar verecek. Bir tane LF5 verecek direkt. 300 air verecek. Güzel ödüller var aslında da. Bu ne? Dev altın bileti rezervi mi? O ne ya? Onun hiç anlamadım onun ne olduğunu bu arada.
Yeşil sandık attı ya içinden. İmpuls içinden yeşil sandık attığını bilmiyordum bu arada. Güzel. Sezon bileti görevleri. Roket üniteni Promerium ile genişlet. 50. Hemen yapalım. Günlük görevmiş. Hop. Günlük görev tamamlandı. 5 tane de nano çanta verdi. Bak direkt hem çantayı hem kabloyu almış oldum ve bir şey de yapmadım. Hani bir altın bilet falan almadım. Hani ekstra görevden almadım. Sezon görevlerinden falan yaptık muhtemelen. Doğru tahmin. GG Kronos kapısını yapacağım. Ama cumartesi günü yapacağım zaten. Kromin topla. Kromin muhtemelen Zeta kapı hangi kapısı yani Zeta'dan çıkıyor diye biliyorum. Başka hangi kapılardan çıkıyor bilmiyorum. Ona bakacağım. Kromin işine girmedim. Girilebilirdi de yani girmedik. Bizim pet gene patladı. Klasik. Pet daha çok patlar. O pet daha bayağı patlar hep. <laughs> Güzel, 34 limitum daha geldi. Güzel, pek bir şey kalmadı. 500 kalmış. Oo, maşallah adamın peşinde full impuls var ha. Bütün impulsları toplamış adam.
Orada atent var. Çok belli. Aşırı belli. Benim şu anda peşimde full atent var. Gidişlerinden belli yani. Haritadaki hızlarından anlıyorsunuz yani. Bakın ne olduğunu peşinizdekinin. Bir şey uçuyor abi. Ne bu impuls? Güzel, 19 Rinusk daha verdi abi. Bu da impuls kesiyor. Reis sen kes. Benim seninle işim yok. Kaç tane mayın koydum acaba? 1500 tane kargo kutusu topla görevi de var sezon için. Kullan savaş bileti anahtarı, bunu da yapacağız. 200 tane mayın koy diyor. Ben de 10 tane koyabilmişim. Şu talon görevini de yapabiliriz. Impuls. Ama kapalı. 7 tane izin kullan diyor. Hiç anlamadım ne olduğunu bile. İzin plus kullan diyor da şurada kim atmış abi onu? Kendinden orada bir mayın belirdi bu arada. Bu da mayın yoktu. Kendiliğinden mayın belirmeye başlamış abi oyunda. Neden acaba? Şurada ne var? Güzel. Bize 3K'da Rinusk lazım bir tane daha pro almak için. Anahtar hafta sonu kasacağım zaten de. Anahtardan önce Rinusk kassak, anahtar kasmakta bir şey yok. Hades'te kasacağız anahtarı.
Yani nerede kasacağımız bile belli zaten. Nereye gidiyorsun? Adamlar X1 ile kesmeye çalışıyor herhalde impulsu. Adam bir tane kesene kadar ben 5 tane impuls keseceğim. Çok hızlı kasılmaz X1 ile. Ne kadar vuruyor bu adam? Nerede? 9K vuruyor. Çok çok uzun sürer. Hı, tabii kendi bileceği iş. Belki acelesi yoktur. Hı, çok bir şey kalmış. Şurada bir şey uçuyor abi. Şurada yeni impuls. Karantina video içeriği için giderdim ama şey yok. Karantina GPU'su yok. Gidemem. Karantina kapısına girmek için 2.7'deki o mor yaratıkları kesiyorsunuz. O mor yaratıkların içinden de böyle değişik yaratıklar çıkıyor. Mor talonları kestikten sonra. Onların içinde de mor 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 parçalar çıkıyor arkadaşlar. O parçaları birleştirip de bir tane GPU yapıyorsunuz birleştirden. Ondan sonra karantina kapısına girebiliyorsunuz. Yoksa giremiyorsunuz. Ben de öyle bir şey olmadığı için kasmadım çünkü. Gidemem. Karantinadan da hem oil kasabiliyorsunuz hem de air kasabiliyorsunuz. Patentler gene bizi seviyorlar. Şu geliştirme diyelim. 8. seviyelermiş bizimkiler. 10. seviye atsak mı ya? Onu atalım ya. Sen de 10 ol. Şu listenin hepsi 10 olsun artık. 10. seviye görelim size. İndirim de var diye basıyorum. Bende aktif indirim var. Şu 8 saat sonra 10. seviye olacakmış. Maşallah. İrislerimiz de 10. seviye olsun. Buralarda 6-7 takılıyorlar şu an, kalsınlar. Bunlar Midfire'e geçiyor. Biz şuralara da takılalım.
Atent geziyor. Impuls yok mu abi? Şu adam impuls kesiyor hala. O hala adam hala kesmeye çalışıyor. Şurada bir tane impuls var. Atent var. Sana sıkmayacağım. Seni keseceğim. Impuls. Luminumum kalmış. Şurada orada da var. Onu da alacağım. Güzel. Şuradaki luminumu da alayım. Gayet güzel. Kaç oldu bu arada parça? Ama yetmiyor. Evet dostlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim dostlar. Desteklerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Gidişat hakkında nelerin videosunu çekmemi isterseniz onları belirtebilirsiniz. Desteklemek isterseniz de katıl butonum aşağıdadır. Hepinizi seviyorum dostlar. Allah'a emanet olun. Haydi bakalım.